Buna ne demeli? Muğdat'ı kovdular. FIFA yirmi iki en kötü takım Rebuild'e tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Muğdat Çelik'in hikayesi devam ediyor. Kovulduktan hemen birkaç gün sonra görevinin başına geri döndü Longford arkadaşlar. Nasıl geri döndü? Muğdat kulübü satın aldı. Kovulduktan sonra ne yapacağım ne yapacağım diye düşünürken arkadaşlar Muğdat Çelik kendine bir sponsor buldu. Bu sponsor sayesinde kulübü direkt satın almaya karar verdi. Peki kim bu sponsor diyecekseniz arkadaşlar, videomuzun da sponsoru olan World of Warships. Bu oyunu ilk defa duyuyorsanız bedava, oynaması bedava olan bir online multiplayer savaş gemisi oyunu arkadaşlar. on bir farklı ülke var. dört yüz tane farklı savaş gemileri var. Bu savaş gemileri öyle yapmacık falan da değil. Savaş zamanlarında gerçekten kullanılan gemiler. İşte Almanya var, Japonya var, Fransa var, İngiltere var, Amerika var. Farklı farklı on bir tane ülkeyi seçip oynayabiliyorsunuz. Oyun öyle küçük bir oyun da değil. Hani kırk gigabaytlık bir sağlam oyun. Grafikleri falan olsun on numara. Tekrar dediğim gibi oyun oynaması bedava. Ayrıca benim bıraktığım link de sabitlediğim yorumda ve açıklamada var. O linke tıklarsanız yirmi beş euro değerinde güzel bir paket elde edebiliyorsunuz başlangıç için. Linke tıklayın, oyunu indirin. Bana da destek olun bu şekilde. Hem de Muğdat'a da destek olmuş olursunuz. Ve şimdi Longford Town'u bıraktığımız şekilde buluyoruz burada. Kenan Karamanlı Longford Town. Gördüğünüz şekilde arkadaşlar adam da seksene gelmiş. Carbone'miz vardı burada. Şu sağ kanattaki Flavio Gomez de tam bir simülasyon canavarıydı. Artık menajer reytingimiz de doksan dokuz arkadaşlar. Muğdat takımın sahibi. altıncı sezondaydık yanılmıyorsam. U E F A'daydık. Bu gruplardan çıkacağız. Başakşehir varmış bak grubumuzda. Apoel ve Hoffenheim var. Şimdi biz bu gruplardan çıkmak için aralığın otuzuna bir ilerleyelim. Orada göreceğiz ne oluyor, ne bitiyor. altıncı sezonun sonunda ne olmuş? Oo, Manchester United'la U E F A Ligi'nde ön eleme oynuyoruz. Onlar küme düşmüşler. Biz grubumuzu ikinci tamamlamışız. Gele gele oradan da Manchester United gelmiş ya. Bu ligde lideriz. Öyle de tamamlamışız. Şampiyon olmuşuz yine arkadaşlar. Rahat bir şekilde. E A Sports Cup'ı alamıyoruz. Şu kupayı bir türlü alamıyoruz be. Gol kralı Kenan Karaman sonunda gol kralı oluyor GOAT be. Kenan Karaman yirmi dört gol atmış. Nakai on beş asist yapmış. Ay, en iyi kaleci bizden değildi. Oyuncularımızın reytingleri bu halde arkadaşlar. yedinci sezonda başlangıç bütçemiz on milyon. Tabii hemen serbestlere baktım. E, böyle yet-, orta düzey oyuncular üç beş tane var. Bunları alalım. Dörtlü defansa geçelim bence. Serbestlerden şimdi bu dört oyuncu geldi ya. Aguilar, Augustinsson, işte Antilef ve yedeklerde Apia var yine. E, Kenan Karaman'ı tek forvet yapacağım. Bize ne lazım? Bir tane daha sağlam stoper lazım. Elimizde kalan parayla da takaslı makaslı bir şekilde, e, bir tane daha iyi stoper alalım. Şimdi Norwich Flavio Gomez'i istedi. on üç milyon vereceğim. on milyon vermişlerdi. Daha doğrusu istiyoruz.
E, Muğdat satıyor. Apia daha potansiyelli, o orayı kapatır en azından. Daha iyi bir stoper alabiliriz şimdi biz. Kontratı biten Jacob Rasmussen. seksen bir rating, seksen bir potansiyelmiş zaten. E, ucu ucuna paramız yeterse çok güzel olacak. Şöyle ucuza alabilirsek çok güzel olacak. on yedi milyon on sekiz istiyorlar. Umarım para yeter buna, maaşına. üç yıllık, aha kendisi istedi. Direkt kabul edeceğim arkadaşlar. Direkt kabul edeceğim. İyi oynasın. Prim de veriyorum. Başka da transfer yapmadan geldik Manchester United maçına. Bunu o Haaland'ı getirmişler. Bittik biz. Bittik. iki bir yeniliyoruz. Laimer son anlarda atmış. O kadar da kötü değilmişiz. Bakalım rövanş maçı. Tek gol. Şans bizden yana olursa eğer burada devam ederiz. Yoksa sezon sonuna geçeceğiz. yedinci sezonun sonunda da. Haydi Kenan. Haydi Goat. Carbone. Bir şey yapın çocuklar. iki bir yine yeniliyoruz. Greenwood, Haaland. Biz gol atmışız ama onlar da bitirmişler. Şimdi sezon sonunda şampiyonuz. Burası sürpriz değil. Şu kupayı da bu sefer almışız. Oh be. Arkadaşlar bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne gittik. Yani gelecek sezon için oluyor bu. Yine karışık olaylar. Grubumuz böyleymiş ve bu gruptan çıkıyoruz. Leipzig'i geçiyoruz. Zar zor son on altıda da rakibimiz Bayern Münih oluyor. Granada falan da gruplarından çıkıyor. Takımımızın hali böyle. Nakai seksen üçe yükselmiş. Kenan bir yere yükselmemiş. Kalede Eğribayat seksen dört İrfan Can. Bosman seksen yedi olmuş. Orta sahada Berisha bayağı bir düşmüş, şu Valon Berisha. Onun yerine de oynatabileceğimiz adam akıllı oyuncu yok. Şimdi bütçe gelecek bu maça geçmeden önce. dokuzuncu sezona geçiyoruz buradan. Bu arada Kenan Şampiyonlar Ligi'nde altı tane gol atmış tek forvet ya. Helal olsun Kenan. İrlanda'da yine gol kralı yirmi beş golle. Carbone de bu sezon coşmuş biraz, yirmi gol atmış. Carbone on yedi asist. Carbone süpermiş. En iyi kaleci bizim kalecimiz değil. Şimdi sekizinci sezona geçiyoruz yanılmıyorsam arkadaşlar. Şimdi bu sezon biraz daha fazla para vermişler. Çok da fazla değil. yedi milyonluk da bir hazırlık turnuvası var. on yedi milyon burada var. Bu arada bu yedinci sezon oluyor arkadaşlar. yedinci sezon, sekizinci sezon değil. Bir tane sağlam orta saha lazım. Serbest oyuncularda bir şey var mı bakalım. Okey, hazırlık turnuvasını kazanamadık ama gelen parayla beraber yirmi milyon bütçemiz var. Bir kontratı biten ne lazım bize arkadaşlar? Orta saha lazım. Şimdi karşımızda şöyle bir oyuncu var arkadaşlar. Miguel Aziz. Kontratı bitiyor. yirmiyi alabilirsek çok iyi olur. Normalde Portsmouth'ta kiralık. Kimin oyuncusuydu emin değilim. A, kabul ettiler. Arsenal'in oyuncusuymuş arkadaşlar. Miguel Aziz. seksen iki potansiyel, maaşına da paramız yetiyor. Tek transferimiz Aziz olacak bu sezon arkadaşlar. Ve geldik ilk maçımıza. Şampiyonlar Ligi'ne ya. Jack Grealish'i almışlar. Amine Gouiri'yi almışlar. Conceição falan derken. Ya Pickford kalelerinde bir o artımız var bizim. Kenan biraz yorgun. Haydi beyler. Haydi Kenan. iki sıfır alıyoruz. iki sıfır. Bora. Bora girmiş. Amol Bora girip atmış. Apia atmış. Oha. Bayern Münih sadece iki şut mu? Şimdi o kadar sevindim. Umarım rövanş maçında hani güme gitmeyiz. iki sıfırın üstüne deplasmanda beyler bir tane atın da. Haydi çocuklar.
Bayern Münih'i eliyoruz. bir sıfır yenildik. Ve şimdi şanslı bir eşleşme. Şanslı diyorum. Sporting'in durumu nedir bilmiyorum ama Sporting gelmiş o kadar takım içinden. Kalelerinde Bilo var. Bilmiyorum. Gonçalves falan duruyor. Diğerleri ne durumda emin değilim. Ama beyler hadi utandırmayın. Kenan düşmüş yetmiş dokuza. üç bir alıyoruz. Aguilar, Augustinsson, Bekler atmış, Aziz atmış. Şimdi bundan sonra bir kolay eşleşmeyle de devam edebilirsek süper olacak. Hani her seferinde söylüyorum. Eğer eşleşmeleriniz kolay gelirse bu rebuild'lerde bir iki sezon tasarruf edebilirsiniz. Ama bu takımın da yani Şampiyonlar Ligi'ne gidecek, finale gidecek bir hali yok aslında. yetmişlik kaç tane oyuncumuz var. Keşke bunu canlı yayında çekebilseydim ama reklam falan içeriyor diye offline çektim devamını arkadaşlar. Çünkü önceden onlara göndermem gerekiyordu. Hızlı simüle et diyelim. iki bir yeniliyoruz ama yine de geçiyoruz. Kenan o golü atması uzatmalara gidiyormuş. Kenan Karaman kurtarıyor bizi. Ve yarı finalde Longford Town on kişi kalmışız bir de. Oo. Yarı final eşleşmesi yani Inter bilmiyorum kolay mıydı ama Manchester United U E F A'dan elemişlerdi. Grubumuzda ne yapmışız onlara karşı arkadaşlar? üç iki yenilmişiz iç sahada. Deplasmanda da dört bir yenilmişiz. Demek ki elendik. Aguilar, Augustinsson ikisi de kırmızı kart cezalı aynı anda ya. Mecbur üç beş ikiye geçiyoruz ve Amol Bora forvette oynayacak. Bakalım Manchester United'a karşı bu taktik işe yarayacak mı? Haaland, Bruno Fernandes, Henderson, Sancho, Rashford. Öf öf biz gittik ya. Ama mucizevi bir eserle üç iki yeniliyoruz. Locatelli son anda atıp da üç yapmış. Bu arada bir şey fark ettim. Arvin Appiah sağ kanat olunca daha yüksek görünüyor. Onu sağ kanada çevirmemiz lazım. Onu unuttum. Şimdi mucizevi bir final için arkadaşlar. Brobbey şimdi forvet oynuyor. Haaland oynamayacak mı? E, Greenwood oynuyor. Mucizevi bir eserle yedinci sezonda bu takımla bu takımla finale gidebilecek miyiz? Carbone'nin gücü adına, Kenan the God Karaman'ın gücü adına bize bir sıfır uzatmalar, iki sıfır, iki bir uzatmalar lazım. İç sahada İrlanda'da Manchester United'ı sahaya... Ooo, Greenwood yapma bunu. yüz on sekizde atmış, penaltılara gitmemiş. Ah ah. Kenan the Goat eşitlik getirmiş duruma. İki tane atmış Kenan. Yazık oldu be. Bir sekizinci sezonumuz daha var. Bu sezonun sonunda o namağlup şampiyonluk ilk defa yanılmıyorsam. Şimdi bu kupayı da aldık. Tamam. E, Şampiyonlar Ligi'nde grubumuzdan çıkmışız. Grubumuzdan e, fena çıkmamışız. Frankfurt, Moskova, Chelsea. Aa, keşke birinci bitirebilseymişiz. Lask'la eşleştirmişiz. Şimdi Atletico Madrid gelmiş ya. Çok da kolay takım görünmüyordu ortalıkta arkadaşlar.
Kenan the Goat'un reytingi ne durumlarda? Belki Kenan the Goat bizi finale kadar bu sefer taşıyamayacak. Apia gol kralı olmuş. Kenan on altı tane atmış. Enteresan. Nakai on beş tane asist asist kralı. Kenan yetmiş dokuzda takılıyor ama e, iyi. Apia da seksen bire yükselmiş. Oo bak onu sağ kanat yapacaktık. Uuu, uçacak mı Apia acaba? Aa değişmiş tekrar. Ben onu sağ kanada çeviriyordum aslında ama gelecek sezon yaparız. Sıkıntı yok. iki hafta sonra hallolacak. Toplam verim böyleymiş. Bak Nakai çok verimli bir oyuncu. Çok iyi. En verimlimiz oymuş. Aziz de on yedi gol. İyi. Aziz de iyi çıktı ha simülasyonda. Şimdi sekizinci sezonda Arvin Apia'yı önce bir sağ kanada çevirelim. seksen üçe yükseldi. O kadar da yükselmedi ama bunu geç bulduğumuz için sol kanat diye çalıştıralım arkadaşlar. E, bu sol kanat sağ kanat çalıştırma olayını azaltacağım. Daha doğrusu hiç belki mevki çalıştırmayacağım eskisi gibi. Dengeli de kalsın herkes. Nasıl gelişiyorlarsa gelişsinler. Şimdi bize ne lazım? Sağ bek biraz düşmüş. Sol bek düşmüş. Bu Bosmans doksana geldi. Felaket. Umarım İrfan Can da böyle bir doksanı zorlar. Şurada orta sahamız biraz da zayıf aslında. Kenan da yetmiş dokuz. Ama bir tane sağ bek en mantıklısı olur. yirmi altı milyon. Şu ana kadar en yüksek bütçemizi alıyoruz. Şu dostluk maçlarını simüle edelim. Buradan da bir sekiz on gelse güzel olacak. Ama eğleniyoruz arkadaş. Şuna bak ya. Okey, beş para gelmedi. yirmi yedi milyona falan geldik. Şimdi sağ bek serbestlerden bulabilirsem çok iyi olacak o zaman. Bir sağ bek bir sol bek buldum. Bir tane Michael Murillo buldum. Panamalı, enteresan ve E, Heinrich, o da Regen galiba arkadaşlar. Şimdi forvet mevkiine sözleşmesi biten bir hiçbir işe yaramayan Enes Ünal buldum. Southampton'da yirmi dört milyon istiyorlar. yirmi iki sekiz okey mi? Okey, tamam. Yani bu çocuğun reytingini hala niye bu kadar yüksek tutuyorlar ya da potansiyelini hala neden bu kadar yüksek tutuyorlar anlam veremiyorum. Gerçekten iyi değil bence yani. Enes Ünal çift forvet, Kenan the Goat Karaman belki ona birkaç bir şey gösterir arkadaşlar. Milli takımda çok gösterdiği gibi. E, Heinrich, Murillo bunlar geldiler. Bakalım bu sezon nasıl geçecek. Şimdi tehlikeli ikili forvetimiz. Demek ki bu forvet ikilimiz Atletico Madrid'e golleri atacak. Oblak'a geçecekler. Godfrey, Laporte, Mingueza üçlü defans enteresan. Camavinga'yı almışlar Real Madrid'den. Felix duruyor. Goretzka sol kanat. Haydi beyler, haydi. Atletico'yu geçersek alıyoruz. bir bir. Kenan doksanıncı seksen sekizde atmış. Apia penaltı kaçırmış. Rövanş maçında İrfan Can seksen altıya yükselmiş. Enes Ünal yorgun, Apia yorgun. Ama beyler bir yolunu bulalım ya. Bir yolunu bulalım. Birbirinin üstüne. Son on altıda dört üç. Nerede? Uzatmalarda mı? Oha, üç üç bitiyor maç. Nakai doksan üçte atıyor. Oo, Nakai o on kişi kalmışlar. Lan on kişi kalmasalar var ya belki o iki golü atamayacağız. on kişi kalmışlar, hemen de atmışlar sonrasında. Kenan Karaman atmış ama Enes Ünal hala atamıyor arkadaşlar. Zaten Bora girmiş. Şimdi Atletico'yu geçtiysek belki bir şansımız var bu sezon. <laughs> Çeyrek finalde de şimdi Real Madrid geldi. Madrid takımlarından kurtulamıyoruz. Orada bir Villarreal varmış. Leicester varmış. Vinicius Junior. Oo, yine bunlar iyiler gibi.
Zuma var stoperde. Zuma'dan yardırın. Enes'le Kenan. Bizim ölümcül ikilimiz. Nakai eski takımına karşı. iki iki. Lan Enes de gol atıyor. Enes'e bak. Aa, Nakai da atmış. İşte bu. Şu golü yemeseymişiz de çok iyi olurmuş. Onların daha çok şutu varmış. Şimdi rövanş maçında full kondisyonuz en azından arkadaşlar. E, İrfan Can seksen altı. İrfan Can biraz daha gelişseydi keşke ya. Bir, yani iki günde bir, bir overall artır kral. E, rakipte Rodrigo, Vinicius fix bunlar. Tamam. Hanko diye bir oyuncu oynuyor bu sefer. Hanko'dan bak Kenan ve Enes iki bir. Bizde mi? Beyler Madrid'de penaltılarda geçiyoruz. Yes. Valverde Hanko kaçırıyor. Kenan atıyor. Kenan'la Enes atabiliyorlar. Nasıl olmuş penaltılar? Bir dakika. doksan dakika iki iki bitmiş. Kenan Karaman penaltıdan atmış. Borja Mayoral onlar da yetmiş ikide atıp uzatmaları taşımış maçı. Beyler gurur duyuyorum sizle. Umarım şimdi yarı finalde Leicester veya Villarreal gelir ya. Ama Villarreal elenmiş gibi görünüyor. Yok arkadaş, yarı finalde Chelsea gelmez. Chelsea gelseymiş yani. E, diğerleri elenmişler zaten. Bize Tırtselona gelmiş. Umarım hala tırtlardır arkadaşlar. Nunez, Dembele, Fatih. E, o kadar Gavi, Mavi bunlar tabii gelişen oyuncular ama Carmo, Milenkovic, Zala'yı almışlar. Şah'ı Şah oynuyor. Defansı biraz e, zayıf. Ter Stegen ama onlar da kesin doksan ratingdedir hala. Beyler Real Madrid daha zorlu gibi görünüyordu. Bence alırız ya. İspanya'nın ilk üçü. Longford Town'a pes edecek işte bu. Samuel kim lan? <laughs> Samuel kim? Carbone için mi Samuel yazıyor acaba? Aa aynen. Carbone yazmıyor, Samuel yazıyor. Şimdi rövanş maçı iki sıfır, mükemmel bir avantaj deplasmanda ama deplasman golleri sayılmıyor arkadaşlar. Basın toplantısı yok. Basın toplantısı yapacağız. Muğdat Hoca, takımdan kovuldunuz. Geri geldiniz, parayı şak diye yere vurdunuz. World of Warships'ten sponsorluk gelmiş. Ne diyorsunuz hocam? Bu takımı şimdi Şampiyonlar Ligi finaline taşıyabilecek misiniz hocam? İzleyin diyor. İzleyin, iyi izleyin diyor. Muğdat Çelik, İrlanda efsanesi kendisi. Genç arkadaşlar belki bilmez ama arkadaşlar, lan Harry Kane çıktı şimdi karşımıza, tehlikeli olmasın. iki sıfırın üstüne beyler. Yani beraberlik için e, zaman kaybedin, şey zaman harcayın. iki bir helal lan, Samuel yine atmış, Ansu Fati yetmemiş. üç tane dev İspanyol takım eleyerek geliyoruz finale. Karman çorman bir kadromuzla. yetmişlik de var, doksan beşlik de var. Enteresan bir kadro ama o bizim Longford Town kadromuz ve finalde rakibimiz Chelsea arkadaşlar. İrlanda'da yine şampiyonluğa koşuyormuşuz. Bir tane mağlubiyetimiz varmış. Sorun değil. Ee, Nakai gol kralı gidiyor. Kenan, ooo bak Kenan Karaman. Bir tane iki tane atarsa gol kralı bitiriyor. Kai Havertz de yarışta. Yani harbiden şu ana kadar elediğimiz üç takım da bu takımdan daha iyiydi ya. Lindelof Mindelof kim stoperde? Şuna bak. Hasanovic kim abi sağ kanat? Biz bunları şimdi parçalamamız gerekiyor. Formalarımıza öncelikle bir bakalım.
Şöyle bir forma. Onlar sarı giysinler. Daha güzel olur böyle. Sanderson Park'ta Şampiyonlar Ligi finali oynayacağız ilk defa. Bu da bir garip. Tribünler tıklım tıklım yalnız. Bir zamanlar onlar dünyanın en kötü takımıydı arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dörtte kuruldular. bin dokuz yüz seksen dörde kadar mahalle maçı yaptılar. Ve artık Avrupa'nın en büyük sahnesinde finaldeler Chelsea'ye karşı. Paris Saint-Germain'i elemiş Chelsea. Keşke Paris gelseydi. Chelsea dandik görünüyor ama rakibimizi hafife almıyoruz arkadaşlar. En-Nesyri vurdu. Maç başladı. Muğdat Çelik yönetiminde Kenan Karamanlı. Kenan Karaman'la bu kupayı kaldıracağız. Bu maçı alırsak yani. Ee, biraz zor olabilir. Bizim takımımız hani normal Rebuild'lerdeki kadar da o kadar iyi değil yani. Bizim form... Aa bak orada elemanın forma numarası yok lan Heinrich'in. otuz altı numarayı giymiş ama sırtı bomboş. O nasıl iş? Hasanovic. Tamam güzel. Başka forma numarası olmayan var mı? Kural ihlali diye şimdi bize şey yapmasınlar bu sefer. Enes Ünal. Oğlum çok kötüsün ya. Enes on numarayı almış bir de. Hasanovic. Temiz hocam, tertemiz. Lan Hasanovic'te de forma numarası yok. Ee, sarı ka... Free kick. Oo, iyi ki free kick. Penaltı değil. Numarasız oyuncumuz Heinrich. Aman abi. Raspadori. Ulan yana ağlarmış. Heinrich. Onu da çöplükten bulduk getirdik. <laughs> Kimse sahiplenmiyordu. Heinrich formasız, e, pardon forma numarasız. Heinrich'in ortası. Kenan Karaman The Goat'un rövaşatası. Bizim de hatamız tehlikeli gelişti. Aha. Aha Enes Ünal. Plase. Enes Ünal ya. Kenan the Goat. Kenan sağ ayağını aldı. Plase. Oh Kenan. Neyse. Goat'luğunu da konuşturmadı henüz. Gallagher, Havertz, İrfan Can. Adana'dan geldi. İrlanda'da şahlandı. İrfan Can bu kurtarışı yaptı arkadaşlar. Haydi. Fazla şişirmeyelim. Devam etsin bu şekilde. Murillo iyi ama Havertz'e kaptırması kötü. Gallagher. Fazla şişirdik herhalde İrfan Can'ı. Gallagher atıyor bir sıfır. Kenan the Goat. Kenan Karaman. Carbone'yi çok iyi bıraktı. Offside yok. Carbone'nin ortası. Kimse yok içeride be. Arvin Appiah. Arkada Goat var. Kenan. Ah be Kenan. Lindelof kafayı vuruyor. Hakem de resmen bir Chelsea'li arkadaşlar. Bak aynı forma. O nasıl iş lan? Raspadori. En-Nesyri dışarı gidiyor. Oo çok kritik. İlk yarı bir sıfır e, yenik durumdayız arkadaşlar. Kenan'la bir konuşması lazım Muğdat'ın devre arasında. Yani zaten direkt artık bilmiyorum. Burada Enes Ünal'ı çıkarsam mantıklı olabilir. Şimdi şu Antilef hiç de fena görünmüyor. Hızlı bir oyuncu, onu alıyorum. Enes Ünal kenara çıkıyor. dört üç üç atak. Gürkan Hoca taktikleri Adana Demirspor kariyerinden.
Bakalım nasıl olacak. dört üç atak değil de iki tane M O O gibi. Offside hocam. Hasanovic offside değil mi? Formasız Hasanovic. Formasızlar burada. Neden ikisi orada denk gelmiş acaba? Garip ya. En-Nesyri, Bosmans bizim doksanlık stoperimiz vardı değil mi? Güzel. Antilef. Sağda bir Apia bomboş. Çok iyi. Arvin Apia. Goat Kenan, işte bu. Kenan the Goat Karaman. Ben Goat'um diyor Kenan. Kenan'dan hareketlere gelsen. Evet. Goat dansı. Burada Apia iyi getirdi. beş numarayı üzerine çekince Kenan bomboş orta sahada, ortada. Kenan atıyor, işte bu ya. yetmişinci dakika Kenan kurtardı bizi. Yine sağdan Rich James. Heinrich çok iyi. Heinrich çok iyi ama defansta birisi kapatmış orayı. Samuel hemen oynadı. Carbone. Carbone gider misin? Formasından çekiliyor Carbone ama gidiyor. İtalyan ortaladı. Kafa direkten dönüyor. Antilef. Ve of, ne şanslı bir an Chelsea için. Kenan da yükselseydi o kesin gol olurdu da. Kenan orada centilmenlik yaptı. Arkadaşım atsın dedi. Her anlamda GOAT yani. doksan artı bir. Kenan the GOAT. Aha, Kenan the GOAT. Lan Kenan. Voleyle abi, ayağınla vur. Kenan ne yapıyorsun? Yani bizim gol beklentimiz daha fazla. iki nokta altıya bir nokta yedi. Helal çocuklar. Değişikliğe gerek yok. Uzatmalarda bir şey olmazsa direkt penaltılara geçeriz arkadaşlar. Varsa da göreceksiniz. Madueke. Ooo, Noni Madueke felaket geçti. İrfan Can inanılmaz kurtarıyor. Şimdi yüz on yedi. Aziz. Sağ tarafta birisi kaçıyor. Apia kaçıyor. Çok iyi kaçtı Apia. Kenan içeri git. Kenan ne yapıyorsun? Orta geldi. Aziz kafayı vuramadı. Kenan oğlum. <laughs> Sana böyle mi öğrettik Kenan? yüz yirminci dakika arkadaşlar. Bizim de pozisyonumuz buydu en tehlikeli olarak. yüz yirminci dakikada gol yemezsek penaltılara gidiyoruz. Tehlikeli. yüz yirmi artı bir. Aman abi. Havertz. Uf, engellendi. Bosmans. Evet, maç penaltılara gidiyor. Bizim penaltıcılarımız biraz daha üstün gibi sanki arkadaşlar. Kenan the Goat üçüncü çekecek. Apia sol tarafa güzel bir gol atıyor mu? Arvin Apia uf kurtardı gollüğünü. Şimdi kafayı da çarptı. Kai Havertz. Kai Havertz İrfan Can da kurtarıyor. Yes. Aziz. Aziz atıyor. Leroy Sané. Leroy bonus kafadan nereye gideceği belli mi? İrfan Can'la kurtarıyoruz. Yes. Şimdi Kenan the Goat bunu döşüyor mu? Kenan. Kenan attı. Yes. O zamanlamalı olayı yapınca kalecinin animasyonu değişti arkadaşlar. En-Nesyri o da kaçırıyor. Doğru uçtuk. İrfan Can'la on numara uçuyoruz ve Bosmans doksanlık stoperimiz bitiriyor mu her şeyi? Bitiriyor. Terse yatırıyor. Ve arkadaşlar Longford Town Şampiyonlar Ligi'ni sekizinci sezonda kazanabiliyor. Serbest oyuncularla, Kenan Karaman'la Ve Muğdat Çelik'in World of Warships sponsorluğuyla tekrar takıma gelmesiyle beraber Longford Town Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Carbone'yi unutmuyoruz. Carbone başından beri direkt bize akademiden verdiler. Hani altyapıdan İtalyan genç yıldız. İrlanda bayrağını yan çevirdiğimiz için Hindistan bayrağı olunca dedik oradan da birkaç altyapı oyuncusuyla eğlenelim ama adam akıllı bir şey çıkmadı. Bu herkese nasip olmadı öncesinde. Muğdat'la bu kupayı kaldıramadık diye hatırlıyorum. Tarık Çamdal'la bu kupayı kaldıramadık diye hatırlıyorum. E, Tolga Ciğerci ile kaldıramadık diye hatırlıyorum. Ama Kenan The Goat Karaman'ın yaşı uygundu ve sekiz sezon dayandı. Şu an sanırım otuz dört yaşında ve kupayı, Şampiyonlar Ligi kupasını yetmiş sekiz reytingiyle kaldırıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi linke World of Warships'e bakmayı unutmayın. Tıklamayı unutmayın. Bana destek olursunuz. Kanala destek olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Rebuild'de kim olsun yorumlara yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Ona görüşmek üzere. Hoşça kalın.